Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bu deste seç videomuzun konusu karşı taraf, bu videoyu her kim için izliyorsanız sizde etkilendiği şey nedir? Bu insan neden size çekilmiş veya şu anda hala çekiliyor? Yani bunu sizde ne buluyor şeklinde de alabilirsiniz. Sizde etkilendiği şey nedir şeklinde de alabilirsiniz. Veya niye size çekiliyor bu kişi? Hangi enerji bu insanı size doğru çekiyor şeklinde olacak. İki adet destemiz var. Herhangi bir destenin enerjisi ya da bu videonun enerjisi çekip izliyorsanız en doğru rehberliği almanıza niyet ediyorum. Zamansız bir zamana niyetli bir açılım. Yani bu video karşınıza çıktığı herhangi bir zaman dilimi içinde izleyebilirsiniz. Evet, ben hemen ilk desteğiyle başlamak istiyorum. Bakalım bu insan size neden çekiliyormuş? Evet, şimdi ilk deste çok net geldi aslında. Bu insan bir kere sizde bir barış, bir huzur, bir mutluluk enerjisi hissediyor. Ya bu insan normal hayatında sıkıntılı bir birey ve sizinle konuştuğunda, görüştüğünde gerçekten kendini iyileşmiş, mutlu ve huzurlu hissediyor. Yani huzuru hissediyor aslında bu insan sizinle. Ve bu hissettiği huzur duygusu da onu sanki bir şeylerden iyileştiriyor. Ya da bir araya geldiğinizde hani hiç kötü bir durumda da olması gerekmez. Aranızdaki enerji de gerçekten bir iyileştirici bir enerji, mutluluk veren bir enerji de olabilir. Böyle özgürlük, mutluluk, huzur hissettiren, naziklik hissettiren, bu kişinin ruhuna iyi gelen bir nokta var. Bu çekiyor aslında bu kişiyi. Ve tapınak yolu kartıyla aslında bu insan sizi doğru insan ve doğru kişi olarak tanımlıyor. Bu desteği için direkt olarak bunu söyleyebilirim. Yüksek ihtimalle bunu sizde bulduğu huzurdan ya da ben ne zaman onunla konuşsam ya da görüşsem işte bir iyileşme yaşıyorum. Demek ki bu insan benim için doğru kişi, doğru yer. Yani sizin yanlış bir insan olmadığınızı düşünüyor bu insan. Ve aynı zamanda eğer size gelmesinin önünde bir takım engeller varsa, biraz sınırlı bir psikoloji içerisinde kalıyorsa, size ulaşması zorsa eğer, bu da bu insanı size ekstra olarak çekiyor gibi gözüküyor. Evet, bu insan size bağlılık hissediyor arkadaşlar. Kesinlikle aranızda bir bağlılık olduğunu, hani ilişki biçiminiz her ne olursa olsun bu kişi sizinle bir bağlantı kurabiliyor, bir frekans kurabiliyor ve onun çok doğru olduğunu hissediyor. Yani orada hiçbir kuşku, şüphe, bir yanlışlık, ona yanlış gelen bir şey yok. Ve bu onu çok çekiyor açıkçası. Ya bu insan sizin tarafınızdan kabul gördüğünü, onaylandığını veya kendi varlığını olduğu gibi ortaya koyabiliyor veya sizi çok gerçekten doğru kişi olarak kabul ediyor. Yani mantıkta da hiçbir aykırılık yok. Ruhen de bu insanın ruhu çok kapıları size karşı açılıyor. Kalben de aynı şekilde çok kendini kapatamıyor aslında olabilir. En çok çeken şey bu. Direkt olarak zaten.
Mutluluk geldi bakın yine. İki kez mutluluk geldi. Huzur, mutluluk. Yani çok net verdi aslında bu deste cevabı. Bu insan sizin arasında bir bağ, bir bağlantı hissediyor arkadaşlar. Ya geçmişten sizi hayatına tanıyor gibi hissediyor ya çok tanıdıklık duygusu var. Sizin yanınızda kendisi gibi olabiliyor. Bir bağ, bir bağlantı hissediyor. Aynı zamanda sorumluluk alması gerektiğini bu kişiye hissettiriyor olabilirsiniz. Veya size karşı içsel bir sorumluluk duyuyor olabilir. Böyle bir durum var sanki burada aynı zamanda. Kendini hatta suçluyor belki. Yani bak eskiden sen bu kişiyi tanımıyorken şu konularda böyle bir insandın. Ama şimdi doğru bir kişi hayatına girdiğinde veya seni doğruya yönlendiren biri olduğunda daha doğru düşünebiliyorsun. Daha doğru sorumluluklar alman gerektiğini belki bu kişiye düşündürüyorsunuz. Belki karşı tarafın sıkışık olduğu psikolojik ya da fiziksel durumlardan çıkması için bu kişiye teşvik ediyor olabilirsiniz. Çünkü hani bu hayatta gerçekten olduğum gibi olabildiğim, en azından o hissiyatı yakalayabildiğim bir kişi var diyor olabilir bu kişi. Yani bunlar daha çok bu insanı size çekiyor gibi gözüküyor. Belirsizliklerde eğer siz biraz gizemliyseniz, aranızda henüz daha ne yaşanacak ne yaşanmayacak bunlar hala biraz belirsiz bir alandaysa, biraz karanlıktaysa bunlar da bu insana çekici geliyor ekstra olarak. Ve aranızdaki durumun bitmesini istemeyişi, buna bir sahip çıkma ya da tutunma isteği içerisinde olması bu kişiyi size çekiyor. Belki normal hayatına çok bağlanmayı sevmeyen veya çok bir şeylere kendi içinde duygu olarak belki ya da bir istek olarak fazla tutunmayan bir bireyse fiziksel dünyada her nasıl olursa olsun içsel anlamda burada doğru olduğunu hissettiği bir şey tutunma enerjisi aslında bu insan. Ya da sahip çıkma enerjisi çalıştırıyor. Aynı zamanda sizi de birazcık dışarıya karşı ketum, gizemli biri olarak görüyor. Bunlar ekstra olarak bu kişiyi size çekiyor. Evet, kendini güçlü hissediyor ya da güçlenebileceğini hissediyor. İki şekilde de alabilirsiniz. Eğer bu insanın kendi hayatında güçlenmesi gereken bir bireyse sizin vasıtanızla bunu yapabileceğini, kendinin en iyi versiyonuna, en güçlü versiyonuna ulaşabileceğini düşünüyor bir eril figürüsü özellikle karşı taraf. Ve bilinmezlikler, ama burada böyle tatsız bilinmezlikler yok. Yani ne yaşayacağınızın daha bilinmiyor olması ya da daha öngörülemez şeyler yaşayabilme potansiyeliniz bu insanı size çekiyor. Ve siz bu kişiyi bir değiştirip dönüştürme enerjisi yansıtıyorsunuz. Veya ben bu insanla olursam kesinlikle ruhsal, mental, duygusal çok değişeceğimi, tamamen büyük bir değişim ve dönüşümden geçeceğimi ve eskisinden çok daha farklı olacağımı düşünüyorum diyor. Ya da bunu zaten yaşadı hali hazırda. Artık durumunuz hangisine uygunsa. En yoğun çeken şeyler bunlar arkadaşlar.
Çok net bir cevap verdi yani bu desteği seçenler. Mutluluğu, sizi doğru kişi olarak, doğru insan olarak tanımlıyor olması, o bağlantıyı burada kurabilmiş olması, sizin gizemli olmanız ve sizin aranızda daha hala gizlenme durumlarının olması, dediğim gibi bunlar bu kişiyi size fazlasıyla çeken faktörler. Evet, ilk desteği için cevabımız bu şekilde oldu. Umarım sizin için faydalı ve açıklayıcı olmuştur. Bir sonraki açılımlarda sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. İkinci desteği seçenler tekrar hoş geldiniz. Bakalım sizin niyet ettiğiniz kişi sizle nelere çekildiğini düşünüyor. Derken burada zaten direkt olarak bir ay tanrıçası gelmiş. Yani bu insan zaten direkt sizin kendinize, şahsınıza, dış görünüş, görsellik, dişil enerji. Yani sizin hem görsel hem de enerjinize zaten çekilen bir hali var. Direkt siz bu insana çekici geliyor gibi gözüküyorsunuz. Ve aynı zamanda bir bağlılık var aranızda veya siz bu insana bağlısınız, kopamıyorsunuz. Yani hem karşılıklı bir bağlılık var ama aynı zamanda siz de bu kişiden kolay kolay kopamayan duygusal veya enerjisel anlamda bir kişiyseniz bu kişi buna çok çekiliyor. Ama sanki bu böyle hani senden gidemiyorum gibi bir çok aşırı kendini dışarıya vurmak gibi değil de gene de kendi ağırlığını korumak ama aynı zamanda da duygusal bağlarını yani bir kalemde silmeyen bir dişil enerji ise beni dinleyen taraf bu insana aslında çekici geliyor. Ve aranızdaki gerginlikler yani enteresan bir şekilde bu kişinin size çekildiği bir nokta. Gerçekten bireysel gerginlikler yaşıyor olabilirsiniz. Bu insanla bu kişi psikolojik olarak biraz gergin ruh hallerini çekici buluyor da olabilir tabii ki. Gene kolektif bir açılım ama ya da kendi hayatındaki gerginliklerden çıkıp size gelmek istiyordur burada ay tanrıçası. Yani o enerjiden soyutlanıp size gelme isteği uyandırıyorsanız bunu da bu insan çekici buluyor olabilir. Sanki burada griler, siyahlar, ay kartının geliyor olması biraz böyle geceyi andıran bir enerjiniz olabilir bu kişide. Yani işin içerisinde aslında o gecenin vermiş olduğu biraz her şeyin görünür olmaması, biraz böyle sakinlik, sessizlik, gizem, aynı zamanda da huzur da verebilen bir şey ama gerginlik de yaratabilen bir durum. Ama bu böyle kötü bir gerginlik de değil aslında bir taraftan. Bunlar birazcık bu kişiyi çekiyor olabilir. Eylem enerjisi. Ya burada şöyle bir durum var. Birbirinizi çok fazla etkiliyorsunuz. Etkiye tepki ve etkileşimlerde çok bir yoğunluk var. Yani sizin yaptığınız olumlu veya olumsuz bir şey bu kişiyi çok etkiliyor olabilir. Aynı şekilde karşı tarafın da ya da öyle bir sürecimiz var ki seninle çok fazla etkiye tepki oluyor. Yani her şeyin bir nedeni bir sonucu olduğunu yaşıyorum belki seninle diyor. Bu insan veya her eylemimin bir sonucu oluyor bana, olumlu da olsa olumsuz da olsa. İşte olumsuz olduğunda da çok bunun net karşılığını alıyor olabilir. Olumlu olduğunda da çok güzel bir karşılık alıyor olabilir. Yani eylemlerinin karşılığını çok Net buluyor olması veya sürecinizde gerçekten sebep sonuç etkileşimlerinin, bağlantılarının olması da bu kişiyi çekiyor ve farklı geliyor olabilir aynı zamanda bir diğer hissettiğim durum. Evet, burada sanki birbirinizi bekliyorsunuz veya siz bu kişiyi bekliyorsunuz arkadaşlar veya beklemişsiniz en azından bir kere. Burada biraz sabır enerjisi çalıştırmış olabilirsiniz. Bu kişiden bir eylem beklemiş ve hemen duygusal bağlantıyı kopartmamış olabilirsiniz. Bu kişinin nedenlerini anlamış olabilirsiniz mesela. Bu kişi de aynı zamanda sizi beklerken veya bekletirken aslında gergin, çok huzurlu değil. Ama bir taraftan da sanki bu durumun hoşuna gidiyor yani. Burada böyle bir şey de var. Bu kişi de açıkçası niyet ettiğiniz insanda. Evet, yani burada bu kişiyi de sizi çeken, size çeken şey ya siz bu insana gerçekten belli konularda enerjinizle aslında yardımcı oluyorsunuz. Bir hizmet etme durumu var. Ve bu insan buna çok çekiliyor. Ya da bu kişinin bu bağlantıya hizmet etmesi gerekiyor. Bir şeyler yapması, ortaya çıkartması gerekiyor. İçinde böyle bir içgüdü doğuyor. Bu da ona çekici geliyor olabilir. Normalde çok hissettiği bir şey değilse. Empati ve özgürleşme. Evet, yani bu kişiden sanki ikinizin daha doğrusu böyle bir serbest bırakması gereken bir şeyler var. Belki çok yoğun bir duygusal enerjiniz var ama yaşanamıyor ve bu içsel bir gerginlik yaratıyor. Veya yoğun tutku, arzu, çekim var, bu yaşanamıyor, bir gerginlik yaratıyor. Ama bu işte gerilme, çözülme, yani önce gerilip sonra serbest kalmak, özgür kalmak isteme, gerilimden tekrar gevşemeye gitmek gibi durumlar bu kişiye çekici geliyor arkadaşlar. Yani size çekiyor ya da bu aranızdaki bağlantıya çekiyor bu insanı. Çok çok net bir biçimde. Ve aynı zamanda siz de bir empati görüyorsa zaten veya birbirinizle bir noktada aslında anlayabiliyorsanız, bunu yansıtın veya yansıtmayın, anlayabiliyorsanız, burada bakın sebep sonuç kartı da gelmişti zaten. Yani birbirinize ne yaptığınızı, nasıl sonuç aldığınızı aslında öngörebilen, bu anlamda birbirinize duygusal bir empati aslında yapabilen ve hissedebilen iki kişiyseniz, böyle de bir bağlılık veya bağlantınız varsa bu insana bunlar gerçekten çekici geliyor veya siz de buluyor bunları. Kupa şövalyesi. Burada duygular var. Duygusal etkileşimler var. Araba kartı. Kupa kralı bakın. Duygu, empati, hissedebilmek, hissetmekle alakalı çok şey geldi aslında. Değnek üçlüsü. Evet, yani burada aslında hep bir gelişebilecek bir durum var. Yani böyle hani hem gerginlik olup hem de bir yere varılamayacak bir nokta olsaydı belki bu itici gelebilirdi. Ama burada bir şekilde ulaşılabilecek bir hedef var aslında. Ya da bu insanla aranızda zorluklar var ama çok büyük aşılamayacak kadar da değil ama gelecek kadar da bir zorluk belki. İşte bu insan bu gerilim hattından gerçekten etkileniyor. Yani çok da aynı şeyleri söylemiş gibi olmayayım.
Sizin becerikli, kabiliyetli biri olmanıza çok çekiliyor. Bu insan size becerikli, kabiliyetli, bir şeyin, bir ilişkinin ya da bir işin, bir şeyin üzerine düştüğünüzde gerçekten onu alıp bir noktadan bir noktaya böyle çıkartıp taşıyabilecek biri olduğunuzu düşünüyor. Belki enerjinizi de böyle görüyor olabilir. Buna çok çekiliyor. Özgüvenli buluyor sizi aslında. Donanımlı buluyor bu insan. Ve duygular, empati ve hissedişler bu insanın size çekilmesine sebep oluyor. Yani bu yüzden size bir çekim duyuyor bu kişi. Çok net gelmiş yani burası ve duyguları var bu insanın yüksek ihtimalle size karşı veya sizin duygularınızı olumlu olumsuz çok sünger gibi çekiyor aslında. Hatta su grubu olabilir. Karşı taraf veya <clears throat> haritasında böyle bir etki olabilir. Yani duygusal bir şeyse yansıtmayan bir birey bile olsa sizi aslında duyguları, sizdeki hisleri kendine alan, çeken empat bir bireydir. Belki bunun farkında olmayabilir ama aynı zamanda bu durum bu kişiyi size çekiyor olabilir arkadaşlar. Ya da siz böylesinizdir. Böyle de olabilir tabii ki. Evet, ikinci destenin de cevapları bu şekilde oldu. Umarım sizler için açıklayıcı olur. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.